Yeni tip koronavirüs tedbirleri kapsamında Irak'tan getirilerek Kütahya'daki Kredi ve Yurtlar Kurumu'na ait öğrenci yurtlarına yerleştirilen 334 Türk işçi gözetim sürelerinin dolmasının ardından tahliye edildi. Andız Mahallesi'ndeki KYK, Hezardinari ve Emine Gülbahar öğrenci yurtlarına yerleştirilen 334 kişinin 14 günlük karantina süresi doldu. Sağlık kontrolünden geçirilen kişiler otobüslerle memleketlerine gönderildi. AFAD İl Müdürü Ahmet Ali Artun, Kütahya'da misafir edilen kişilerde herhangi bir sağlık sorunu yaşanmadığını belirterek işçilerin memleketlerine gönderildiğini söyledi.
Koronavirüs salgını nedeniyle yurt dışında bulunan vatandaşlarımız devletimiz tarafından Türkiye'ye getirilmiş 334 vatandaşımız Kütahya'daki KYK yurtlarında 14 günlük gözlem ve izleme alınmak üzere misafir edilmiştir. 14 günlük sürenin sonunda tüm vatandaşlarımız ikametlerine, her birisinin kendi beyan ettiği ikametlerine buradan gönderilmektedir. Bu 14 günlük süre içerisinde devletimiz imkanlarıyla tüm misafirlerimizin ihtiyaçları karşılanmış, memnun bir şekilde hepsini memleketlerine sağlıklı bir şekilde gönderiyoruz.
Karantina sürecinde devletin kendilerine çok iyi baktığını belirten işçiler görevlilere teşekkür etti.
Teşekkür ederiz herkese. Çok memnun kaldık.
Kütahya halkına çok teşekkür ederiz. Bizim milletimiz var olsun sürekli. İnşallah bu kirliliği de def edeceğiz.